Şampiyonlar Ligi finalinde Borussia Dortmund'u 2-0 yenen Real Madrid 15. kez kupayı müzesine götürdü. Real Madrid'in genç yıldızı Arda Güler A milli takımda forma giymiş ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşayan ilk Türk oyuncu olarak tarihe geçti. Şampiyonlar Ligi finalinde Borussia Dortmund ve Real Madrid Londra'daki Wembley Stadyumunda karşılaştı. Real Madrid, Carvajal ve Vinicius Junior'un golleriyle 2-0 kazandı ve kupayı 15. kez müzesine götürdü. Bu arada Şampiyonlar Ligi kupası tarihte ilk kez A milli takımında forma giyen bir Türk futbolcunun elinde yükseldi. Real Madrid forması giyen Arda Güler bunu başaran ilk isim olarak kayıtlara geçti. Borussia Dortmund maçının kadrosunda bulunan milli futbolcu kariyerinde ilk kez Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşadı. Bu başarı 19 yaşındaki futbolcuyu Türk futbol tarihine de geçirdi. Real Madrid bu sezon 3. kupasını kazandı. Suudi Arabistan'da düzenlenen İspanya Süper Kupası ile ilk kupasını kazanan Real Madrid, La Liga'yı da ilk sırada tamamlayarak zafere ulaştı. İspanyol devi Şampiyonlar Ligi ile bu sezon 3. kupasını kazandı. Daha önce Bayer Leverkusen formasıyla Yıldıray Baştürk, Bayern Münih formasıyla Hamit Altıntop, Borussia Dortmund formasıyla Nuri Şahin, Atletico Madrid formasıyla Arda Turan ve Inter formasıyla Hakan Çalhanoğlu Şampiyonlar Ligi'nde final oynasa da kupaya uzanamamıştı. Geçen sezon İstanbul'da oynanan finalde kupayı Manchester City kazanmış ve İlkay Gündoğan bir Türk asıllı oyuncu olarak bu sevinci yaşamıştı. Ancak tecrübeli yıldız milli takım tercihini Almanya'dan yana yapmıştı. Maç öncesi Fenerbahçe'den Arda Güler'e de destek mesajı gelmişti. Altyapımızda yetişen, ülkemizi yurt dışında gururla temsil eden gözbebeğimiz Arda Güler'e Şampiyonlar Ligi finalinde başarılar dileriz. Haydi Arda, kalbimiz ve desteğimiz seninle. Mesajı paylaşılmıştı. Arda Güler bu gönderiye cevap olarak "Ailem, teşekkür ederim" şeklinde cevap vermişti. Şampiyonlar Ligi finalinde yine sahaya giren taraftar krizi yaşandı. Şampiyonlar Ligi finalinde sahaya giren taraftar nedeniyle oyun durdu. Taraftar 2 dakikalık çabanın ardından yakalandı. Şampiyonlar Ligi finalinde sahaya giren taraftar CU çekti. Maç kaldığı yerden devam etti. Liverpool'dan ayrıldıktan sonra dinlenme sürecine giren Jürgen Klopp da eski takımı Dortmund'un maçını izlemeye geldi. Arda Güler bu sezon maalesef Şampiyonlar Ligi'nde forma giyme şansı bulamadı. Herkesin beklentisi maçın 2-0'a geldiğinde Arda Güler'in oyuna dahil olmasıydı. Ama Carlo Ancelotti milli oyuncumuz yerine diğer oyunculara şans verme tercihini kullandı. Ligde yakaladığı performansın ardından en azından bir süre forma giyme şansını hak ediyordu. Ama yine de milli oyuncumuzun Şampiyonlar Ligi kupasını alan takımın kadrosunda olması büyük bir gurur. Ve artık milli takımımızda forma giymiş ve Şampiyonlar Ligi kazanan bir oyuncumuz var. Real Madrid çok büyük bir takım ve Arda Güler'in de sırası gelecek. Arda Güler'in artık tamamıyla Euro 2004'e odaklanması gerekiyor. Çünkü orada milli takımımızın ona gerçekten çok çok ihtiyacı var. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.